Ergene'nin tek sesi Ergene Manşet Gazetesi. w w w nokta ergene manşet nokta com.
Santralden.
He. Abilerim de buradan emekli oldu.
Bu devlet santralinden emekli oldu.
He, he. Bu ilk santral
Bunun zararı yok muydu o zaman size?
yoktu, o kadar bilmiyorduk.
Eskinin yoktu. Yağsız yapıyordu.
Bilme, yoktu.
Yağsız.
He.
Onu o kadar.
İyi kömür öğütüyordu.
He.
Da var. İyi kömür yapıyordu.
He.
Bu kalitesiz kömür kömür.
Bu külü vardı ama. Yağı yoktu.
Evet.
Bu şimdi bu yağ, yağla yakıyor.
Bu bacalar bizi mahvetti diyemiyoruz.
Bu da sona kalıyor.
Teyze sen kaç yaşındasın?
Ya.
Ellerimizi al.
Bak kaç yaşındasın diyor.
Kaç yaşındasın?
seksen yaşında.
seksen yaşındasın. Teyzeciğim, e, bu termik santraller geldiğinden beri burada sağlık konusunda neler değişti?
Ay, çok şey. Bak kalkamıyorum falan da mallanma mallanma bak.
Hepimizin zararlı.
Kalkma yaşam. Hem yerlerimizde bedava aldı.
Tarla şey millete, bir köye de zararlı var.
Mezaristanımız söktü.
Her tarafa. Gaz köyünde de var,
Beş kuruş para almadım
Me- mezarları
Gümüştepe'ye de var.
mezaristandan.
söktü.
He, Doğancılar da var.
Dereye doldurdu. Kara dereye mezaristanımızı.
Ya yavya şapır şapır üstüye çeşitler ya bu.
Kepçeyi saldı. İlk gelen mamullara böyle siz gibi kızım dedim, ne oluyor dedim.
Var gibi yavya.
Hani çayıra şu olacak bu olacak diye ağladı.
Diyeceğim bir şey yok.
Dedi çocuklarıyla iş sahası iş sahası dedi. Şimdi bir oğlanım var. Şuraya verdim ta iki sene oluyor. O fabrika vurulur on beş on sene mi on beş sene mi oluyor? Böyle yarışıyorsun. Tam iş alamadım bir oğula. Aa.
İşe sokamadı diyor.
He. Şimdi burada buraya
İşe alacağım diye kal.
İşçiler dışarıdan geliyor, dışarıdan.
girdiydin. Onu da daha çıkarmamışlar.
Şimdi o yolun yanında bir bekçi var, neredensin diye sordum.
Bekleyin anayın bunlarıyla nasıl ya?
Zonguldak.
Buraya gelirken çocuklarınıza iş sahası olacak diye mi açtılar buraları sizden, öyle mi söylediler?
Buranın adam yok mu orada iş alacak? İşte öyle deyince kötü
Ne dediler mi?
Çocuklarınıza iş sahası olacak dediler.
oluyor.
He, ba dedi, ba mamur kız ba dedi.
Şimdi çocuklarınıza
İsas, isas dedi.
Aldılar, aldılar.
E ben yoruldum yarışa yarışa.
Altı da kaldı, taş içinde de taş doldurdular.
Kafam kalmadı. Tayfamı söktüler mezaristanımı.
Taşlar işlemiyor, işlemiyor. Taş doldurdu ki.
Ay, kayna kayınta, görümce benim adam.
İşte diyecek bir şey yok.
Hepimizi mezaristan dereye döküyordu. Endim çayırlara da kemiklerini gördüm gördüm de böyle tayfamı dereye attım. Ne yapan? Ondan sonra yalak gömmedik. Bakamam, dayanamam dedim. Güzel gelen alsınlar, güzel gelen koysunlar.
Zaten deme ölülerin şeyleri çayırda, çayırda.
Tayfam dezem, dezem tayfası.
Her kepçe attı da attı çayıra.
Hem beyim de dezem şah.
Kemikleri de çıkıyor insanları.
Tayfa da dezem, o da galabaydın. Hepimizi mezaristanı söktü, dereye döktü. Yok çocuğum ben bunu konuşuyorum ama dertliyim.
Tamam.
Çok dertliyim çocuğum ben,
Nereye dökmüşler mezarlığı?
Çoğu çoğu kimsesi olan aldı, aldı ama kimse alamadı.
çok çok. Kimseye bir şey diyemedim korkumdan.
Kepçe aldı aldı, arabaları attı, derede çayıra döktü. Orada çıkıyor insanları kemikleri.
Evet.
Kazmayla debertti mi çıkıyor. He, çıkıyor insan kemiği.
İki kardeşim buradan emekli işte, onlar da öldü.
Çıkıyor. Çıkmaz mı?
Gördüler mi?
O yol gelecek diyordun, yol gelecek.
Ya? Yol gelse ne olacak? İki mislisini şey yapıyor, zarar yapıyor.
Tepemize bu yedi tane bacayı.
Buraya yol gelecek dediler, santral soktular. Öyle mi diyorsunuz teyzeciğim?
He, yol geliyor dediler be.
Santral yaptılar.
Yol gelecek dediler şöyle razinin içinden beri.
Peki bu
Geldikçe kaçtık kepçelerden, geldikçe kaçtık. Ne oluyor diye de sordum.
Eren yaptı ama hepsi de yapıyorlar.
E, çocuklarınıza iş sahası dedi, İş alamıyoruz.
şimdi şu an çocukların işe giremiyor değil mi?
İş al... E baksa çıkarmadılar, şimdi bekliyoruz burada. Ha. Ben ne yapan evde şam? Oğlum acı olduktan ki benim boğazımdan. Ben o parayı kime yetiren şam? Su paramız, ışık paramız, odun paramız, kömür paramız. Dört tane de toruncum var. Biri Karabük'te okuyor. Ben iş bekleyen topraklarımdan başka ne bekleyen? İş bekleyen çocuğum. Yüreğim yok, bitti kalan. yirmi seneden beri adamcım öleli ben yarışıyorum. Ne koyan ben bunları diyorum. Devlet askerliğini ettiriyor.
Bizim muhtarımızda iş yok.
Ha.
Muhtar yapacak onu. Bu zarar yapıyor bu bu zarar yapıyor diye ki söylese söylese.
Muhtar, muhtar önüne geçemez.
Belediye var burada, belediye var.
Belediye mi? Belediye de almaya. Bele
Siz olacağız siz ucun ortasında.
Muhtar seçmedi burada.
de almaya.
Ne beğenmezsen seçmeyeceksin.
<laughs> E seçmemişsin ne yapıyor?
Ne bu toz duman böyle be ya?
Şuradan çıkayım.
Ha, o buradan geldi.
Teyzeciğim, bizim orada da böyle termik santral yapmak istiyorlar.
Vay be.
Bizim orada termik santral yapılırsa ne, neler olur? Bizim oradaki halkımıza ne söylemek istersiniz?
Ne olacak biz gibi pislik oldu ha.
Vallahi bunları Amasra'dan kovaklamışlar.
Ben iki çamaşır takamıyorum. Bakıyorum dumanlara, hemen kapma yarışıyorum balkona.
Ağaçlar da alsın devlet, devletimizin paramızı verdiler.
E beda benim suyuma da yazık, vücuduma da öyle, makineme.
O da devlet şey parası verdi. Kendine ait para vermedi.
Kulüye uyan ne söyleyen?
Sağ devlet de verecek.
Yani yaptırıp, yaptırmasınlar mı diyorsunuz?
E, yaptırmasına tabii akıl olanla.
Onca yeri ben oturup yer alamadım.
Bizim köylü para görmemiş hiç demek öyle.
Onca yeri içinde
Ben şem parasız durdum. Demem kimseye, kocamı kara çıkarmadım.
teşekkür
Param yok demedim. Çocuklarımı doktora götürdüm. yirmi lira ne yirmi lira nerede? Kendi gelemiyordun geliklerine hikayeden yirmi lirayla evvelden. Ha, kendi gelemiyordum bir daha. Yol param böldün. Öyle o çocukları büyüttük şimdi aç susuz büyüttük deseniz beşikleri sallama beşikler.
Peki teyzeciğim, siz ne demek istersiniz?
İyi ki şey oldu.
Bizim orada yapmak istiyorlar böyle bir termik santral. Bizim oradaki vatandaşlarımıza, halkımıza, bizim annelerimize, babalarımıza ne demek istersiniz buradan?
Vermezsinler. Biz anda almışık verdiler bizim biz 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 bir tanemiz iki tanemiz yarısımız verdikten ki gerisi suçlu düşüyor. Gerisi suçlu düşüyor. Vermesinler o zaman. Vermesinler.
Yaptırmasınlar yani.
Yaptırmasınlar. Vermesinler.
Sordum.
Şimdi bak bir, bir iki ocak şurada çalışıyor. Şimdi bir de de şuraya kurdu. Ne, ne olacak onları yani? Şimdi biz, biz iki şey arasında, dumanı arasında kaldık. Bir de bunun dumanı daha fenaya hasta yapıyor bizi.
Bizim bağımız, bahçemiz, büyümemiz burada.
Duman hasta yapıyor yani sizi, öyle mi diyorsunuz?
He?
Her
Bu yavundan yakıyor. Buradaki yavundan yakıyor.
bir yere gidemez.
Yağsız yanmıyor bu onu kömür taşı toprağı üstünü için. De daha yanmıyor o da, da yavundan yakıyor.
Ben böyle yer
Ya yağ taşıyor arabalar. Yağlayıp da yakıyorlar bu, bu santral onu. He, yağlayıp da yakıyor. Yağsız yanmıyor.
Ergene'nin tek sesi Ergene Manşet Gazetesi. w w w nokta ergene manşet nokta com.